Yago buraya şumre.
Geçirdim neyse iyi oldu.
Tabii <laughs> Yago ni buraya bolu.
İnsanın köyü kaşı Mustafa Sani kaşı yani. Çeş.
Bol silah ki şumre mi yani?
O şumre. Tabii.
Ha?
Umuyorsun.
Bol silah şumre ta.
Ha, Madem ki bolun şumreş.
E ta kendisi. Ha.
Dinle zaga.
Ha.
Ya diyor ne kadar cevizlik dayı oynuyor tam ne koy cevizlik adam.
Ha. Ha, ya da yemiş bile. Ten. Tam layko put kötü çetik.
yüz elli yüz elli araba darva.
Şey, Koy. Ne alakası var yüz elli araba?
Yazda Yasa bu sekiz ola kaçta.
Ne? Dozdan göçüksü.
Bu bak onu ben dinle.
Söktü sonra boş etti. E, derene bayırını.
Aa.
Mamba agasta.
Pa bir saat araba druga çeltik yani o.
Az lopatana derana pone, az lopatana derana bolacak.
Altuvara derede o.
Ha, kina kina. Kina kina herkes.
Znayan
Kürekle dereyi doldurdu diye.
Şimdi bir saat iki saat araba Oradan da orta
Ve işte gelin de.
Ortam durumu doldurur sapataş.
düşün.
Ya kazan o bor köfte burada adım var.
Leleş. Ya sana Tul Hoca arabatil.
Vallahi be.
Leleş. Tul Hoca sabrabatil ya. Karasınız kemurcama dve godine. Para nema. Vrip yaptırı sonra. A dükkan şey, şey.
Ha biliyorum tamam.
Ya sam Tul Hoca moli sam alemega inşaata ga prayat. Yeni nayam katamama yeni nayam. Başta kızın ki yeni ya da ya.
Tamam. Ya başka.
Ne yeni ne sam do. Ya da payı ka deydem yeni den yemek den tamam. Moli sam inşaat.
Ne koymuş ki dakara.
Ne kadar var? Savut no varım yani.
Poten, poten almadı odunları.
Bolunsa bitti. Amcık yaparsın seni.
Ye, yirmi metre odun <laughs> Ha, bak.
Sen amcık yaparsın. Bir müşteri yaparsın. Emekli. Papatya yemekli emekli.
Merhaba.